Hadi çabuk, hadi çabuk. Geldik. İyi. Biraz elimizi çabuk tutmalıyız yoksa Layra gelir. Layra niye gelir? Layra otları parçalamak için gelir. Bak, eğer dünyada hiç ot kalmazsa dünya böyle kapkahverengi kalır. Böyle bir şey imkansız. Hayır, imkanlı. Bunun için elimizi çabuk tutalım. Biraz bir şeyler düşünelim. Heh, bir plan buldum. Ne? Bakın şimdi Kate'i, ben ve e, e, Lexi, Lexi e, beraber e, ayrılacağız. Siz de ikiniz beraber e, e, Layra'yı bulmaya çalışacağız, tamam mı? Layra'yı neden bulacağız? Ondan kaçıyoruz. Bulacağız çünkü ona nasıl bir şey olduğunu öğreteceğiz. Anladın mı? Sanırım evet. İyi, o zaman ayrılalım. Hadi. Siz şu tarafa, biz bu tarafa. Peki. Hadi Pamuk. Hmm. Şu taraftan. Beni bekleyin. Nereye gittiler? Ha. Sanırım şu taraftan. Hadi hadi gidelim hadi. En çabuk tut. Peki. Bak şurada bir küçük var. <laughs> Aa, neredesin? Lexi. Buradayım. Ben de geliyorum. Oh, düştüm. Ben burada durabilir miyim?
Vah! Ah! Aynı yere gelmedik mi? Evet ama dur, Katie nerede? Neredesiniz? Saklambaç mı oynuyoruz burada? Hadi hadi. Ay hadi koş koş. Ben kayıp mı oldum?